Gel gel kardeşim. Bakma emniyette sin. Şefkal, Şefkal, kolban hoş geldin. Türkçe biliyor musun? Cemal Bey, ben Hakkari'den arıyorum. Size güzel bir haber vermek için aradım. Oğlunuz, oğlunuz geldi, sağ salim katıldı. Vatanda şefkatlerine, devletimizin şefkatlerine katıldı. Yanımızda, sağlığı saat yerinde. Şimdi vereceğim bir, hemen kısaca bir görüşün. Sonra bir gerekli işlemlerine devam edeceğiz. Tamam, benim durumum iyidir. Askerlerimi yanımdayım zaten. Ödülün nasıl? Zaten askerlerimi görüşürüz baba. şey Görüşürüz Merak etmeyin, size sağ salim inşallah görüşeceksiniz. Hadi iyi günler, hoşçakalın.